Ağacımdan herkeslere merhabalar. Yine bir pazartesi, yine Dilekçe Niyetler'de birlikteyiz. Evet, bu hafta niyetimizi çekmeden önce bu hafta sizin istediğiniz niyet ne? Bir düşünün, bir niyetinize tutunun, bir niyetinizi hissedin. Bir kalbinizin en derinindeki niyet sizin için çalışsın. Emin olun ki o niyeti sizden daha iyi bilen kimse yok. O yüzden o niyete şimdi bir şans verin. Evrende dile gelsin. Sizin için oluşsun ve sizin için onunla birlikte insanlar, olaylar o niyetinizi size geri getirsin. Eğer tuttuysanız ben de sizin bu niyetiniz için bu haftaki dilekçe niyeti çekeceğim. Evet. Bakalım ne gelecek. Evet. Hassas geldi. Kırılma korkusuyla duygularımın arkasına saklandım. Hassasiyetimi kabul ettim. Artık gücümün dengesini yaşamaya niyet ettim. Evet, çok hassas kalplerimiz var. Bazen o niyetlerimizi öyle bir kutuda saklıyoruz ki onlar bizim hassasiyetimiz oluyorlar. Bazen çok istediğimiz şeylerde çok hassas olabiliyoruz. Ve kırılmamak için ve üzülmemek için o niyetleri dile bile getirmiyoruz. Kartımız der ki bu hassasiyeti, bu duygularımızla bir yüzleşmemiz gerekir. Eğer biz bu duygularımızla yüzleştiğimizde, o hassasiyetimizi kabul ettiğimizde aslında o bizim belki de en güçlü kasımız olacak. Artık o gücü kullanma zamanı gelmiş. Evrende bu hassasiyetlerimizi bırakıp, bu hassasiyetlerimizin altında yatan o duygularımızı görüp, aslında o duygularımız bizim için ne kadar geçerli, buna bakıp ondan sonra da kendimizi özgürleştirme zamanı. Evet, hassas olabiliriz ama bu yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Artık gücümüzün dengesini kullanma zamanı der. O zaman bu gücümüzün dengesini yaşamaya niyet ettiğimiz bir hafta olsun. Ve bu hafta bize duygularımızın en derinindeki en güzel hisleri, en güzel hassasiyetlerimizi ama o hassasiyetlerimizle hayata devam edecek kadar gücümüzü ve dengemizi kurma zamanı versin. Evet, yine bir Dilekçe Niyetler gününde haftaya tekrar birlikte olmak dileğiyle bu hafta size güzellikler, umutlar, cesaretler ve huzurlar ve sağlıklar getirsin.